Orta sahada Beşiktaş kesin üstün durumda. Offside yok. Feyyaz ceza sahasına daldı. Feyyaz kontrolünde yanındaki futbolcunun son müdahale. Hakem Namoğlu penaltı noktasına gösterdi bu pozisyonda. Feyyaz'ın ceza alanı içerisinde rakibi tarafından şimdi düşürüldüğü görüşünde Namoğlu. Ve maçın şu anda 9. dakikasında Beşiktaş bir penaltı vuruşu kullanacak. Feyyaz topun arkasında. İşaretini verdi, düdüğünü çaldı. Feyyaz geliyor. Topu ağlara yolluyor. Kalecinin son andaki müdahalesi söz konusu ama topu kurtarmaya, ağlara gitmesini önlemiyor Ferhat'ın bu müdahalesi. Ve 9. dakikada atılan golle Beşiktaş 1, Kahramanmaraşspor 0. Ters tarafa Zeki. Orada Feyyaz. Çok güzel bir hareketle rakibinden sıyrıldı. İçeriye doğru baktı. Metin hareketlendiği noktaya doğru Ferdinand ve topu son anda içeri doğru vuruyorlar ve gol oluyor. Değerli seyirciler, bu golün sahibini bulmak için Ferdinand'la Mehmet Özdemir arasında bir tercih yapmak durumundayız ama top gol çizgisini geçmeden vurduğu için topun ağlara gidişinde son imza Mehmet Özdemir'den. Maraşlı oyuncu topu kendi kalesine yolluyor karşılaşmanın 21. dakikasında. Ferdinand, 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 Ferdinand ve gol! 30. dakika, topu güzel aldı, güzel kurtardı rakibinden ve ağlara yolladığında maçın 30. dakikası gol Ferdinand'ın. Feyyaz bir sağ kanatta, bir sol kanatta. Rıza, içeride iki oyuncu. Ali, Feyyaz dokunamadı, Ali dokundu ve golü attı. Ali topu ağlara yolladı. Dakika 36. Beşiktaş seyircisinin ısrarla gol istediği Ali 36. dakikada golü buluyor. Beşiktaş 4, Kahramanmaraş 0 oluyor. Feyyaz hareketlendi. Tek başına ceza sahasına giriyor. Kalecinin üstünden aşırabilir. Feyyaz topu kaleciden kurtardı. Kale boş. İçeride Ali top istiyor. Top hala Feyyaz'da. Şimdi Ali'ye. Ali şutunu atıyor. Son anda defanstan ve hakem topun o noktada elle müdahalesini belirliyor ve penaltı noktasını gösteriyor. İlk penaltı vuruşunda olduğu gibi topun arkasına yine Feyyaz geçti. Kalede kaleci Ferhat dikkatli. 60. dakika değerli seyirciler. Beşiktaş 4-0 önde. 5. gol şansı, karşılaşmada ikinci penaltı. Topun arkasında yine Feyyaz atışını yapıyor. Top ağlarda Beşiktaş 5, Kahramanmaraşspor 0.
Rıza, arkadan Mehmet geliyor. Ferdinand. Ferdinand şutunu atıyor ve nefis gol. Ferdinand mükemmel vuruyor. Karşılaşmanın 63. dakikası gol Ferdinand'dan. Beşiktaş 6, Kahramanmaraşspor 0. Gerçekten topa kimsenin Ferdinand'ın o anda vuracağını tahmin etmiyordu. Birdenbire vurdu. Tribündeki seyirciler gibi kaleci Ferhat da bakınca top Beşiktaş'ın 6. golü olarak Kahramanmaraşspor ağlarına gitti. Top Feyyaz'a gelmiyor. Beşiktaş gol adamları Ali. Şimdi Feyyaz'ın olduğu noktaya doğru Feyyaz direkt kaleye gidiyor. Feyyaz gol pozisyonunda. Feyyaz gol pozisyonunda şutunu atıyor ve top ağlarda gol. Feyyaz skoru 7-0 yapan golü maçın bitimine 2 dakika kala 88. dakikada atıyor. Gol Feyyaz'dan, Beşiktaş 7, Kahramanmaraşspor 0.
Sayın Mil, acaba ilerleyen haftalarda Beşiktaş'ın giderek düzelmesi ve iyi top oynaması ve devreyi nasıl bitirebileceği konusunda görüşlerini almak isteriz.
It's a weekly basis, really.
Her hafta durum değişiyor.
You take every game one at a time.
Bizim için önemli olan bir ritim tutturmak, bir oyun düzeni tutturmak ve her zaman bunun üzerinde gelişme kaydetmektir.
I think the important thing is to try and have a to, and
İlk yarı için ne söyleyecekler? Beşiktaş lider bitirebilir mi?
I'll tell you that at the end of the first half, Ali.
İlk yarı bittiği zaman söyleyebilirim bunu size.
Zeki, Beşiktaş'ın ilerleyen haftalarda iyi futbolu ve ligin ilk yarısı için neler söyleyeceksin?
Ama bizim 2 seneden beri bir amacımız vardı. Bu amaç için çalışıyorduk ve bir İngiliz hocamız geldi. Bunun oyun stili vardı, oyun taktiği vardı. Geçen sene buna adapte olmaya çalışıyorduk. Bu sene adapte olduk ve daha iyi maçlar çıkıyoruz. Bir de Beşiktaş takımının arkadaşlık çok iyi ve sahada herkes birbirini tamamlıyor. Yani kim iyi, kim kötü fark etmiyor. Kötü olanı iyi telafi ediyoruz yani. Çok çalışıyoruz, çok koşuyoruz ve bunun sonucunda da neticeleri alıyoruz. Ve inandık bu işe. Maçlarımız da iyi gidiyor. İnşallah iyi götüreceğiz.
İlk yarı nasıl bitebilir?
Puan kaybetmeyeceğiz herhalde ve namağlup bitireceğiz.
Beşiktaş son haftalarda iyi futbol oynamaya başladı. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bizim 4-5 senedir oturmuş bir kadromuz var. Şimdi bu kadroda çok iyi transferler yaptık. Onlar da çok iyi çıktı. Onun neticesinde sonuçlar iyi oluyor.
Beşiktaş şampiyon olabilir mi? İlk yarıyı lider bitirebilir mi?
Artık bu oynayacağımız maçlara bağlı. Çünkü önümüzde Galatasaray, Trabzon maçları var.
İlk yarı için ne söyleyeceksiniz ve Beşiktaş'ın iyi futbolu hakkında söyleyecekleriniz olacak mı?
Şimdi Beşiktaş yıllardan beri oturmuş bir ekip bildiğiniz gibi. 4-5 senedir aynı ekiple oynuyoruz. Bu sene çok iyi takviyeler geldi takımımıza. Çok iyi arkadaşlarımız katıldı. Zaten oturmuş bir sistemimiz vardı. Bu sistemi en iyi şekilde devam ettirmeye çalışıyoruz. Artık takım daha rahat oynamaya başladı. Pozisyonlar daha rahat gelişmeye başladı. Daha iyi goller atıyoruz. Daha çok gol atıyoruz. Sezon ben ilk yarı için değil de sezon sonu için Beşiktaş şampiyon olacağına inanıyorum.